Bismillah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayındayız. Hep beraber. Evet. Yayının gelmesini bekleyeceğiz. Bir saatlik bir yayınımız olacak arkadaşlar. Saat çift sıfır otuz beşte yayınımız bitecek arkadaşlar. Evet. Şu anda herkesin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu gece yayını söyleyeyim. İlk defa gece vaktinde yayın yapıyoruz söyleyeyim size. Arkadaşlar maalesef kimse yok. Sıfır kişi. Şu anda hiç kimse yok. Çok yalnızım. Ondan dolayı maalesef.